Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İngiliz medyasından çarpıcı analiz. Erdoğan Biden'ı sıkıştırıyor. Değerli izleyenler, İngiltere'nin önemli gazetelerinden Financial Times, Türkiye'nin savaş jeti arama çabaları Biden'ı sıkıştırıyor başlığıyla dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. İngiltere merkezli Financial Times Türkiye muhabiri Laura Pitel imzalı makalede, Türkiye'nin savaş jeti arama çabaları Biden'ı sıkıştırıyor başlığı kullanıldı. Ayrıca Türkiye'nin hava savunma sistemlerinde kendi gücünü geliştirerek bağımsız olma çabasına da vurgu yapıldı. Haberlerden Olgun Kızıltepe'nin haberine göre Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki siyasi gelişmeler dünya basını tarafından yakından takip ediliyor. İngiltere'nin saygın gazeteleri arasında yer alan Financial Times'ta iki ülke arasındaki savunma sistemleri anlaşmalarına atıfta bulunan bir habere imza attı. Gazetenin Türkiye muhabiri Laura Pitel imzalı makalede, Türkiye'nin savaş jeti arama çabaları Biden'ı sıkıştırıyor başlığı kullanılırken, Erdoğan, Rusya'dan ikinci hava savunma sistemini sipariş etmeyi planlarken daha çok F on altı satın almak istiyor yorumu yapıldı. Makalede, Türkiye'nin savaş jeti sorunu var. Onlarca yıllık NATO üyesinin A B D tarafından yüz adet yeni nesil F otuz beşlerin teslimi iptal edildi. Bu uçaklar hava gücünün temelini oluşturacaktı. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Vladimir Putin'den hava savunma sistemi satın almasından dolayı bir ceza. Ankara bir gün hava güçlerini kendi geliştirdiği Türk yapımı savaş uçaklarıyla doldurmayı amaçlıyor. Fakat bu hava sistemi henüz hazır olmaktan çok uzak olduğu için eskimiş F on altılara güvenmek durumundadır. Ankara'nın Washington'dan kırk adet yeni F on altı satın alma talebini anlaşılır kılıyor denildi. Türkiye'nin Aralık iki bin yirmiden beri A B D'nin yaptırımları altında olduğunu dikkat çekilirken, yeni uçak anlaşması komşusu ve uzun zamandır düşmanı olan Yunanistan'ın hava kuvvetlerini güncellediği, Fransız Rafale ve Amerikan F otuz beş satın aldığı bir dönemde Türkiye'ye yardımcı olacaktır denildi. Öte yandan A B D ile Türkiye arasında anlaşmanın A B D ile batılı müttefikleri arasında gerilimi yumuşatabileceği de kaydedildi. Financial Times muhabiri, A B D'nin anlaşma yapıp yapmayacağı belli değil. Erdoğan'a çok sayıda sebepten dolayı düşmanca bir tavır sergileyen Kongre, satışı engelleyebilir. Joe Biden yönetimi Erdoğan'ı savunsa bile, Türkiye'nin yeni S dört yüz hava savunma sistemi satın alması buna yardımcı olmayacaktır yorumunu yaptı. S dört yüz sorununun en büyük kriz olduğunun belirtildiği makalede, bu durum Biden yönetimini sıkıştırıyor. Herhangi bir ön koşul olmadan F on altı satışına yeşil ışık yakılması, Türkiye'yi eleştirenler tarafından hoş görülmez yatıştırma olarak görülür. Fakat F on altı satışı iptal edilirse Ankara'nın Rusya'ya yanaşması için yeni bir bahanesi olur denildi. Türkiye'nin savunma sisteminde Moskova ile daha derin bağ kurmasının Ankara'nın işine yaramayacağı kaydedilirken, böyle bir yaklaşımda daha fazla A B D yaptırımını tetikleyebilir ve aynı zamanda iç savunma endüstrisinin genişlemesine zarar verebilir yorumu yapıldı. iki bin on dokuz yılında Rusya'da düzenlenen bir hava savunma sistemi etkinliğinde Putin'le dondurma yerken Erdoğan'ın espri yaparak Su elli yedi savaş uçağını satın almayı önerdiğini hatırlatan Financial Times, bazı batılı yetkililer bu talebin gerçek olmasından endişe ediyor gözlemine yer verdi.
Gazeteye konuşan ve F on altı satışına onay verilmesini isteyen Avrupalı bir diplomatsa, eğer Amerikalılar bu satışı onaylamazsa Türkiye ne yapacak? Türkiye o zaman Rusya'dan ya da Çin'den satın alacak. Onların bu boşluğu doldurması gerekiyor dedi.